Arkadaşlar hepinize saygılar, sevgiler. Arap Tuncay abimizin büyük üstadının yanındayız. Güzel kuş uçuruyor. İkinci bölümle beraberiz. Kuş kayıtta değilken bir sefer daha yaptı.
7 oldu.
7 oldu. Kuşumuz oynuyor.
Kuşumuz oynuyor. Kuşumuz göz dolduruyor.
Göz dolduruyor.
Biraz hamlık var.
Evet.
Dünkü yediği rüzgardan, lodostan dolayı dün 2 saat dediğim gibi 10 dakika kanat salladı. Biraz ağırlık var. O da gayet normal. Normalde tam hazır bir kuşumuz değil. Yani %50, %60 demeyeyim de %70 kapasitede sadece biraz güce ihtiyacı var. O da tabii, o da normal.
Onun da dinlenmesi lazım.
Yani 3 az yavru büyütüp de bu hareketleri yapması her baba için harcı değil.
Aynen.
Gayet de normal. Yani şu anda göz doyuruyor. Hep beraber seyrediyoruz. Hepsi de hedef.
Evet.
Hedef dışına kesinlikle patlama yok. Uçumu çok güzel.
Evet.
Oyundan çıktıktan sonra çok güzel. Onun akabinde de işte oyun çıkışı 3-3,5 dakika, alan taraması çok güzel. Yani kupa kriterlerine göre iyi bir kuş.
Şimdi iyi bir kuş. Şimdi Tuncay abi, kuş senin olduğu için sen övebilirsin. Seyircilere sormak gerekiyor.
Tabii tabii tabii. Herkese tabii başla.
Müsaade olursa. Kenan abi, kuş için ne düşünüyorsunuz? İzlediniz.
Vallahi kuş dediği gibi rüzgarda biraz ezilmiş, şey yapmış ama hareketleri, alan taraması, atması güzel gerçekten. İyi, fena değil yani. Tam iyi dört dörtlük diyemeyiz. Daha hazır bir kuş değil. O yüzden yani yorum yapamam. Şu anda yok, çekinmiyorum.
Çekinmene gerek yok, ben varım.
Yok, çekinmiyorum. Yorum yapamam. Şimdi kuş sahibi hazır değil diyorsa ona göre hazır dese yorum yaparım ama hazır değil dediği için yorum yapamam şu anda.
Evet.
Şu anda ama güzel güzel eke kuş olaraktan gayet güzel, iyi statüde bir kuş.
Ama güzel, iyi. Evet. Sayın menajer, koruma, şoför.
Şoför. Biraz geri çek, ağzımın içine çekiyorsun ya.
Yo yo beyefendi, güneş görmüyorum ki.
O zaman şöyle geç bak, burası gölge. Heh.
Evet.
Heh, gölge.
Siz ne düşünüyorsunuz kardeşim?
Vallahi kuş çok güzel maşallah. Kaç dakika oldu? 40, 5, 15, 20 dakika oldu. 20 dakikada 7 sefer yaptı. Tam benim istediğim tarzda yani sefer aralıkları güzel. Kuş biraz dediği gibi ezilmiş. Yorgun bir kuş. Ama fişeği falan çok güzel, taklası güzel, mesafesi güzel. Tam ideal bir eke oyun kuşu.
Kupa kuşu.
Hayır, kupa kuşu diyemezsin. Kupa kuşu da şöyle kupa, hayır canım, hazır olsa kupaya çağırır zaten.
Evet, Tuncay abi kendisi dedi yani.
Tabii hazır olsa kupa kriterlerine göre üst düzeyde bir kuş.
Hazır olsa kupaya çağırır. Kuş. Heh. Heh. Ama eke olması, işte kuşun
Ne diyorsun?
Erkek olması.
erkek olması, meziyetleri çok güzel. Alan taraması ne güzel, atışları güzel.
Bir de 3 ağız.
Takla tertibatı güzel.
Ama kuş daha dediğin gibi tam hazır değil.
Hı hı.
Zaten kuş sahibi de diyor. Ama şu ana kadar izlediğimiz, uzun zamanda izlediğimiz kuşlardan iyi bir. İyi yani. Bak kupaya da gidiyoruz. Kupada da kuş izliyoruz ama
Benim arkam dönük arkadaşlar. Eğer ki şey olursa, gelirse bana bir haber verin.
yok ha, gelmiyor, geçiyor.
Evet Ömer kardeş.
Eksikleri var yani.
Evet abi, biz de izliyoruz beraber. Güzel maşallah, güzel kuş abi.
Bak bak attı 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 attı
Gezmesi, unutturması çok güzel.
Geldi.
işte bak gel.
Hani?
Girmedi. Sen ayağa kalkmayaydın girmedi.
Girmedi.
Güzel geziyor abi, unutturuyor, geliyor. Güzel yani, maşallah güzel kuş abi.
Güzel abi, seyrediyoruz. Tuncay'ın uçurduğu en iyi kuşlardan biri bence.
Karamambalar daha görmediniz abi. Bir de yeni çıkan silahın ismi neydi?
Vın 308.
Bak bak 1308 veya Karamamba, Maramamba önemli değil. Şu anda en iyi kuş hangi kuş biliyor musun? Havada uçan kuş.
Evet bu.
Havada uçan kuş. Şu anda en iyi kuş bu kuş.
Kuş yani kendini havada.
En iyi kuş uçan kuş.
Tabii kendini sergileten kuş iyi kuştur. Doğru söylüyorsun.
Evet. Hocam siz ne diyorsunuz kuş için?
Abi kuş uçarsa oynar. Uçmazsa oynamaz. Atması, gezmesi 10 numara yani. Bir de alt taklası var ya, kurban olurum onu yaradana yani.
Eyvallah.
Canını yerim senin. Yani.
Vallahi teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Senin de emeğine sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim. Misafirlere bir şeyler sunabiliyorsak, sergileyebiliyorsak ne mutlu bize.
Ya zaten en önemlisi o. Yani birkaç kişiye kendini seyrettiriyorsa, altında çay içiyorsan tamam.
Aynen öyle. Ya kuşumuz dediğim gibi zaten şu anda 14-15 gündür havada. Dediğim gibi eke statüsünde, alan taraması çok güzel, gezmeleri çok güzel. 3 dakika, 3,5 dakika standart. Hedef yoklaması çok güzel. Yani bizim için de önemli olan, bak şu anda bak ta nereden geliyor bak. Bak daha burada bu tarafta bak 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 attı geliyor.
Evet geliyor. Vay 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 vay.
Bak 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 abi nereden atıyor bak.
Arkadaşlar geliyor. Bakın. Çekimdeyiz. Ta nereden attı ya?
Bu abi bak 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 bak. Oğlum bu senin. Abi benim kuşlarım öyledir. Allah benim attığı zaman hiç boş geçmez.
Kuşun en büyük özelliği,
Kaptanı alt taklayı kadar Allah ne verdiyse.
hedefte kuş olmadan girmiyor.
İstemiyor, istemiyor.
İlla hedefte kuş olacak. Kuşlar dağıldığı zaman girmiyor.
6 ay kuşuma bulamadım. Allah 5 yılın sonunda
Bir pause yapacaksın mı?
attığı zaman
Yapalım abi, tamam. Evet arkadaşlar çekimdeyiz. Kuşun atışı. Vay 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 vay.
Allah o
Ama yukarıda da şey var.
Yok o kerkenes kerkenes.
Kerkenez mi?
Ondan bir şey olmaz. Aleykümselam Muratçım, Apocuğum hoş geldiniz.
Arkadaşlar yeni misafirler geldi.
Geliyor geliyor, hoş geldiniz.
Kuş da geliyor. Hadi yavrum.
Kenan Bey.
Es geçti.
Tuncay abi ne yaptın?
Laflarını yerim Allah'a.
Ay maşallah.
Aferin. Bu iyiydi.
Abi kaç tane yaptı? 9 tane mi? 10 tane.
Necdet oradan taşları bul.
2, 4, 6, 8.
8. 8 mi?
8.
4 içeri, 4 dışarı.
8.
8. Yani 4 tane kuşlar açmadan girdi.
3 tane girdi. 3.
3 mü girdi?
3 girdi.
O zaman 7.
8 tane olması lazım.
7.
7 değil. Deminki 7 idi. 8 olacak bu.
He he.
O 4 taneyle beraber saydık abi.
Yok bir tane koymamışsın.
8 yaptı 8.
8 8 oldu.
Sen bir tane koy.
8 oldu. 8 oldu. 8.
Ya bir de benden koy. Allah Allah.
Yok yok öyle değil ya. 8 oldu ya. 8 oldu 8.
Ya sen haklısın.
He ben biliyorum 8 oldu. Yok fark
Sen buraya
Kenan
etmez bir tane.
taş attın mı kardeş?
abiye soralım. Kaç oldu Kenan abi?
Evet arkadaşlar. <laughs>
8 olmuş.
Diyorum sen buraya taş attın mı bak.
8. 8 8.
Çekimdeyiz bak, ben sana söyleyeyim.
8 8.
Arkadaşlar. Büyük kuşçum Metin kardeşim de geldi.
Neyse.
Sizler de hoş geldiniz kardeşler.
Bir de kardeşlerimin yorumunu al. Apo kardeşimin, Murat kardeşimin.
Evet öyle. Metin abi senin bir yorumunu alalım. Kuşu bir seferini izledin.
Kuş güzel. Evet.
Sabahtan beri biz izliyoruz. Kaç dakika oldu abi?
Vallahi kaç geç attık Necdet.
20 40 geçe.
Evet kaç dakikadır havada?
Sen konuş abi. Abi işte
Arap Tuncay'ın kuş.
Kaç?
30 yarım saat.
30 dakika. Kuş eke 3 ağız.
Geçen sene de izledim ben bu kuşu. Yani o değil mi?
O değil, o değil, bu o değil. Bu o değil. Kardeşi.
He.
Evet.
Onun kardeşiymiş. Bunu ilk defa görüyorum da güzel.
Güzel. Beğendin mi?
Tabii güzel, fena değil.
Eyvallah. Kardeş sen de hoş geldin.
Merhaba. Biz zaten devamlı izliyoruz kuşu. Kuş güzel kuş. 10 gündür falan da herhalde alıyor değil mi abi? 10 gündür falan da ayakta iyi kuş.
Evet. Eyvallah.
Güle güle beslesin.
Merhaba abi. Kuşu geçen sene de izledik bunlardan.
Bu aynı kuşlar.
Kuşlar maşallah aynı kuşlar, iyiler.
Aynı kuşlar mı abi? Eyvallah. Tuncay abi gönlünce olsun. Sana bir el vereyim.
Vallahi razı olsun. Bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Tebrik edeyim.
Bütün arkadaşlar.
Deprem babanın söylediği gibi tebrik ederim.
He, Allah razı olsun. Buradan da Deprem Baba'ya selam. Yakında onu da Karamambacı yapacağım onu.
O da gelecek, o da gelecek.
<laughs> Buradan da onu söyle.
İnşallah.
Diyeceğim şu, kuş güzel güzel.
Eyvallah.
Maşallah güzel. Yani bir kuşun 13-15 günde bu aşamaya gelmesi gerçekten çok güzel. Ben yıllardır kuş uçuruyorum. 45 senedir kuş besliyorum.
Kenan abi ne?
Evet.
Ne abi?
Besledim.
Kendini gösteriyor yani, seyrettiriyor.
Tabi tabi. Bu kuş her geçen gün güçlendikçe, performansını sergiledikçe daha da güzelleşiyor. Tabi bu uçarsa olur, uçmazsa olmaz. Yani uçacağından dolayı da her türlü eminim. Daha önümüzde bir 15-20 günümüz daha var. Soğuklar çıkmadan, kar düşmeden 10 numara sergileriz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Herkese buradan sevgiler, saygılar.
Fahri Baba senin telefonuna ne oldu da başkasının telefonundan yorum yapıyorsun?
Herkesin emeğine saygı duymak zorundayız.
Eyvallah.
Her zaman söylediğim bir laf var. Her atanı atıyor sanmayın. Her kaçanı kaçıyor sanmayın.
Her kaçanı kaçıyor sarma.
Her oynayan da oynuyor sanmayın.
Evet.
Bu benim çok güzel bir lafım. İnsanlara her zaman buradan sevgiler, saygılar, selamlar. Yani diyeceğim bu. Yani dediğim gibi kuşun fişeğine, deparına çok önem versinler. Uçumuna, gezimine, atımına çok önem versinler. Kuş uçtukça güzel olur. Kuş uçtukça Güçlenir, sergiler. Tabii herkesin de tabii sabır çok önemli, yer çok önemli, zaman çok önemli. Gene söylüyorum, gene söylüyorum arkadaşlar. Kesinlikle kuşu görmeden, seyretmeden kesinlikle damızlık yapmayın.
Eyvallah.
Yapmayın.
Teşekkür ederim.
Yani bu çok önemli. Ben teşekkür ederim.
Tuncay abi. Yalnız kuşun inmesine bakacağız.
Her zaman şimdi sonuna kadar kaç sefer onları da çekmeni istiyorum senden.
Çünkü bekleyeceğiz sonuna kadar. Evet. 8 sefer yaptı.
Şu anda 8, şu anda kuşumuz 25 tane yapar.
Evet.
İnerken de 4 taklayı iner.
Evet.
Eğer benim dediğim şekilde 4 taklayı inmezse
Hedefe inecek ama.
hedefe, şu hedefin yanlarına daha ham kuş.
Evet.
Tamam mı? Yani ham kuş illa hedefe inecek diye bir şey yok. Kuş tam oturduğu zaman hedefine inmeye başlar. Hedefin kenarları da hedeftir yani.
Aynen. Aynen.
Bu kadarı güç kaybederek bir kuş kendini sergiledikten sonra da illa hedefin tam ortasına inecek diye bir kaydı yok. Çünkü hedefin ortasına inmesi için anladım, bir kuşun tamamen zıpkın gibi olması lazım. Kendini 10 numara hazırlaması lazım. O şekilde kuş hedefe iner.
Eyvallah.
Eğer bir kuş hamsa kolay kolay hedefe inmez. Ha, hedefin yine hedef sayılır. Bizim kendi bahçemiz. Sağa sola düşmesi bir anlamı yok. Önemli olan bahçenin içine düşmesi.
Evet.
Yani illa
Yani 15 metre diyorlar hedefin içinde diyorlar ya sağa ya sola.
15 metre değil, en fazla 5 metre şu ileriye düşer yani.
Evet.
Şuradan gösterebilirsin. Burada zaten alan komple kuşun hedefi zaten. Hiçbir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ya biz kuşumuzun arkasındayız. Yani daha da kuşlarımızın arkasındayız.
Evet.
Ben başkalarına kuşlarını bir de bana soranlar oluyor. Bunu da ben kimseyle paylaşmıyorum.
Herkesin gönlünce olsun.
Herkesin kuşu tabii kendine güzel, güle güle beslesinler. Ben kendi kuşumdan sorumluyum. Kendi kuşumla alakalı cevap vermek zorundayım. Onun için ben kendi kuşlarımı her türlü analiz edip herkese sergileyip sunuyorum. Dediğim gibi hep bütün besleyen arkadaşlara buradan saygı ve selamlar. Kuşlar gene hedef dışı.
Girdi girdi. İnşallah. Hedef dışı olunca bu kuş girmiyor abi.
Kuşları ben hedefe sok.
Evet. Afiyet olsun arkadaşlar.
Buyur canım. Bir şey mi
Yok bir şey sormayacağım. Eğer şey olursa bak şu kuşu sana alabilirim.
Hangi kuş bana alacak?
Çekimdeyiz ha.
Hangi kuş alacaksın lan?
Havadakini.
Havadaki kuşu mu? Ama senin gücün yetmez.
Olur mu? Beni kıramaz. Geldi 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 geldi. Gelecek.
Şimdi bir şey diyeceğim de.
<laughs> Çekimdeyiz.
Gidelim mi?
Gidiyor musunuz?
Abicim.
Oldu kardeş. Sağ olasın.
Memnun oldum.
Abim görüşürüz.
Hadi inşallah.
Kenan abim görüşürüz.
Hadi günler. Kenan abi görüşürüz.